yirmi ikinci dönem C H P Mersin Milletvekili Doktor Hüseyin Güler, Kürsü T V yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz. Size ve ekibinize teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğiniz için. Sizin aracılığıyla bizi dinleyen selam olsun diyoruz Cumhuriyet sevdalısı deli yüreklere.
Bu hafta Türkiye'nin gündemini çokça sarsan Yenidoğan Çetesi e, davası var. E, bebeklerin yoğun bakımda ölümü ya da öldürülmesiyle alakalı. E, bu davada, bu dosyada özellikle özel hastanelerdeki rant olayı, para için, S G K'dan para almak için yapılan hukuksuz işlemler konu ediliyor. E, devletin de bunda mutlaka bir sorumluluğu da olduğu düşünülürse siz bu konuyu nasıl yorumlarsınız?
Evet, programa başlamadan önce bugün Nasuh Mahruki'nin tutukluluk süreciyle e, mahkeme kararını almasını ben gerçekten yadırgıyorum. Bu vesileyle tutuksuz yargılanmasını isterim ve bu vesileyle de kendisine şimdiden geçmiş olsun diyorum. Çünkü onlar bizim için değerli unsurlar. E, bu vesileyle de e, hukukun, adaletin çok hassas olması gerekiyor. Herkese eşit olduğu gibi ona da uygulanması lazım. Evet, sorduğunuz soru ülkenin gündemi. Ve maalesef insanlığın bir anlam ifade etmediği bir dönemden geçiyoruz. Çünkü insanın canı, malı, herhangi bir şeyin değeri olmadığı bir dönem yaşıyoruz. Her şeyin eşyanın ve paranın esaretiyle anlaşıldığı bir maalesef sosyal bir erozyon yaşıyoruz. Bu da söylediğiniz bu sağlık konusu da bizim için olmazsa olmazlarımız. Sosyal bir devletin temel unsuru şudur. Her yurttaşına, her vatandaşına olmazsa olmazlardan bir tanesi de sağlığı hizm-, e, ücretsiz bir şekilde hizmetine sunmaktır. Ama gördüğüm kadarıyla şu, e, A K P iktidarın döneminde sözde sağlığın tek çatı altında buluşturuyoruz, sözde bir e, dönüşüm yapıyoruz dediği bir dönemde bugün sağlık maalesef her alanda olduğu gibi sağlıkta da ciddi bir çöküş, ciddi bir kokuşmuşluk var. Bu vesileyle hızla bir güvensizlik, hızla bir yozlaşma var. Evet, para, para, para. Hızla bir bireyin sağlığın para olarak, müşteri olarak görüldüğü bir dönemde özel sektörün etik dışı davranış, hepsi değil mutlaka, bazı etik çalışan kurumları istisna tutarım. Bu vesileyle de onları asla bu e, şeyin içerisine katmak da istemem. Çünkü bizim haddimiz de değil, hakkımız da değil. Ama yanlış yapılan şey bir sistematik bir hale dönüşümüdür. Burada tek adamlık dediğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi geldiği sonuçlar ortada. Bir Cumhurbaşkanı'nın kuzuyu kurda emanet ettiği gibi sistemin içerisinde hastaneler olan insanları bakan yaparsanız bugünkü tablo kaçınılmaz olur. Halbuki bir devletin temel e, hizmetlerinden bir tanesi de sağlığı eşit, ücretsiz bir şekilde ulaştırabilmektir. Bunun da temel sac ayakları var. Birincisi koruyucu hekimlik. İkincisi ise birinci basamak tedavi. Üçüncüsü ise hastaneler sevk zinciridir. Ve bu vesileyle bir kamu hizmetidir. Olmazsa olmazıdır. Ancak son yıllarda, özellikle de son on beş yirmi yıldır uygulanan politikalar yüzünden hızla özel sektörün önü açılınca buradaki rantın peşine düşen bu iktidar. Çünkü şu anda bir hastane ruhsatı on milyon euroya mal olmakta. Bu paralar bir özel sektör tarafından niçin verilir ve nasıl kazanılır? Çünkü kamu bilinci, etik bilinci çok değerli ama görüyoruz ki hastalar hasta değil, bir müşteri ve maalesef etik dışı davranış olarak görülüyor. Onun için de nasıl soyarım? Artık kurumsal yapıya dönüştü. Evet, S G K'nın bütçesinden milyonlarca, milyarlarca avro para çekilmekte. Ama keşke hizmetiyle bu hizmetin karşılığını alabilseler, hiç kimse karışmaz. Hizmeti sundu, emeğinin karşılığında aldı, bu çarkın dönmesi lazım. Buna saygı duyarız. Ama gördüğümüz, yaşadığımız bu tablolar hızla etik dışı kurallara çiğnenmekte. Hastanın sadece sağlığı değil, aynı zamanda canıyla da oynuyorlar. Peki nasıl güveneceğiz? Bir birey olarak, bir yurttaş olarak nasıl güveneceğiz? Gittiğimizde canımızı emanet ettiğimiz, hatasını telafi edilmeyecek bir boyutta, böyle bir zeminde biz bugünkü yapıya kendimizi nasıl emanet edeceğiz? Sağlık sektörü bugün kimlerin elinde? yüzde sekseni yabancıların elinde. Biz de sadece e, yurt dışındaki bu sektöre hizmetkar konumuna dönüştük. Çünkü büyük bir kısmı e, özellikle tıbbi cihazlar ve kullanılan sarf malzemeleri hepsi yurt dışından geliyor. Biz alıp taşeronluk yapıyoruz farkında olmadan. Bir de hızla artan çalışan personelin gerek etik değerleri ve gerekse ahlaki değerler hızla yozlaştığı için, üzülerek söylüyorum, sistem onu yozlaşmaya zorluyor. Bir hekime sana şu kadar para veriyorsam sen de bunları bunları yapacaksın. İster tetki, istenmeyen tetkikler, ister yapılmayan cerrahi müdahaleler, ister sevkler, birçok şeyle hasta maalesef sömürü aracına dönüşmekte. Bunun için de burada etik dışı davranışlar bugünkü mahkeme süreci de yapılmakta. Bu adaletin sonuna kadar gitmesini arzu ediyorum. Çünkü sadece oradaki seçilen üç beş kişi, on kişi değil bu olay. Bu olay sistematik, gidebildiği yere kadar da gitsin. Başta sorumlusu bu iktidar. A K P iktidarı. Sağlıkta getirdiği yozlaşma ortada.
Ve bireyler hızla sömürülürken dediğimiz gibi o bebeklerimizin, yeni doğan bebeklerimizin kutsal olan şey yaşaması gerekirken bugün ölümüyle karşı karşıya kaldık. Ne uğruna? Sadece burada soyulması değil, aynı zamanda birçok bilgi kirliliği de var. Toplumun bu konuda da aydınlatılması lazım. O, orada kanlarının kimlere verildiğini, kimlerin kullandığını ve içerisindeki elde edilen bugün tıp hızla değişim ve gelişim içerisinde onun için e, yapılan olayların sonuçlarına bakınca çok derin, vahim bir tabloya doğru gidiyoruz. Onun için de bu adaletin işlemesi gerekiyor. Hem siyasi sac ayağına işlemeli, hem de aynı zamanda işveren ayağına, aynı zamanda da tabii bu hizmetlerden faydalanan kesimlere ulaşmalı. Bu bir yoksa üç beş tane kurban seçmek meselesi değil. Ve sağlıkta bugün e, bu, e, A K P iktidarının yıllardır yapmış olduğu propagandaya bakacak olursan herkes istediği hekime gidecek. Hekimi de sistemin günah keçisi ilan ettiler. Dövebilirsiniz de diyorlar. Yazıklar olsun. Bu cesaret, bu şey nerede ya? Burası dağ başı mı? Bu vesileyle de tabii ki bu vatandaş bir anlık hak ettiğini zannettiği bu e, alışkanlığı kendine bir avantaj gibi gördü. Ama maalesef o vatandaş bugün özel sektöre de gidecek parası da yok. Çünkü toplumun büyük bir kısmı derin yoksulluk yaşıyor. Derin yoksulluk yaşayanların bırakın dolmuşa binecek parası yok doğru dürüst. Değil ki özel sağlık sisteminden faydalanması imkansıza yakın. Ama özel sektöre teşvik edilen kısımlara bakınca da bir sevk zinciri içerisinde kamu hizmeti bilinçli şekilde maalesef çökertildi. Üniversiteler bilinçli şekilde hastaneleri çökertildi. Kimin önü açıldı? Özel sektörün. Onun için özel sektörün bugün bir ruhsatın bedeli on milyonlarca euro ya da dolar. Onun için de ciddi bir rant oluşturuldu. Bu ranttan da beslenenler var, taşeronluk yapanlar var. Meslek dışı, ahlakmış, etikmiş ikinci, üçüncü plana atıldığı bir dönem yaşıyoruz. Çünkü kirlilik hızla bulaşıyor. Yapanın yanında kar kaldığını zannediyoruz. Bu vesileyle bu yozlaşma karşısında sağlık sistemi çöktüğü için de bu tablo yeni doğan bebeklerdeki yaşanan tablo, görünen, daha görünmeyen birçok unsurlar var. Aşılar, tartışmıyoruz aşıları. Arkasından ilaç, tartışmıyoruz. Arkasından birçok baktığımız zaman e, suistimale açık birçok sağlık problemi var. Ve e, dediğimiz gibi Allah'a emanet yaşıyoruz. Halkın burada uyanmalı. Bu vesileyle sağlık bir kamu görevidir, kamu hizmetidir, nitelikli, ulaşılabilir ve maliyeti düşük olacak şekilde olmalı.
Evet.
Ama sağlık bugün hem ulaşımı zor, Klasik anlamda randevu bile alamıyor vatandaş aylarca, hatta yıl sonu yıllar bek-, yıl beklenebiliyor ve basit tetkikler yapılamıyor, ameliyatlar yapılamıyor. Böyle bir sistem içerisinde hastaneler ana baba günü gibi, zaten toplum mutsuz, gergin, sağlık için elverişsiz bir ruh hali var. Böyle olunca zaten ister istemez bünye derin yoksullukla ölüm arasında gelip gidiyor. Onun için de burada sağlık sistemi de çöktü. Ve buradaki suçlar, suistimal edenler bugün başta iktidar. Ve iktidarın, dinliyorum.
Burada şey soracağım. E, bu bebeklerin sekiz bin lira için S G K'dan sekiz bin lira almak için öldürülmesi iddiası size mantıklı geliyor mu? Yani sekiz bin lira için bir cinayete varan anlamına gelen bir olay bu. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bu sekiz bin lira için değil. Tabii yoğun bakımda kaldı her gün için e, ücretini topyekün devlet ödüyor, S G K ödüyor. Ancak orada biraz önce e, konuşurken ifade ettim. E, yani çok daha derin kirlilik var. E, o e, bebeklerin kanlarının alınıp plazmasından, şu anda tam bir e, altın çizimde Andromedian diye bir e, plazması var. Onun da gençleştirme adı altında satılıyor milyar dolara. Düşünün, tehlike çok daha büyük. Onun için bunun kamuoyunun aydınlatılması lazım. Bunu da bilim adamları oturup araştıracak. Sadece bu süreç hukuki bir süreç değil. Aynı zamanda da bilimsel bir süreç. Ve toplum özel sektöre güvenebilmeli tekrar. Etik çalışmalı, ahlaki çalışmalı. Görevlerini yapsınlar. O kurumlarda topyekün çökertilmesin, yok edilmesin. Onun için de ama burada özel sektörde kendisine bir çeki düzen vermeli. Ve nihayetinde hem ahlaki değerler hem de gerçekten görevlerini yapsınlar, mesleklerini icra etsinler. Bugün sağlıkta oynanan bu oyun çok ciddi tehlikelere açık. Ve e, dediğim gibi tıp alanı o kadar hızlı gelişiyor ki biz bile mezun olduğumuz dönemdeki eğitimimizle şimdiki eğitim arasına baktığımız zaman dağlar kadar fark var. Çok dinamik, çok canlı. Bilginin yarı ömrü beş yıl. Buradaki kirlilik yapılan şey o kandaki alınan plazmanın e, gençleştirme adı altında kimlere verildiği, kimlere, çok tehlikeli şeyler duyuyoruz. İçimizdeki aktörler de bunu kullandığı iddiası var. Onun için bunun hem bilimsel hem hukuki zeminde araştırılmalı ve kamuoyu da aydınlatılmalı. Onun için de e, toplum birazcık oh çekmeli. Artık bu ülkede devlet var demeli. Ama bugün sadece üç tane günahkar seçiyoruz. Rahatladığımızı düşünüyoruz. Unutuyoruz. Sonra bir dahaki olaylar yaşanana kadar. Onun için bu zihinler hep sürekli e, berrak olmalı, dinç olmalı ve nihayetinde de Sivil toplum örgütleri, başta da siyasi partiler, başta muhalefet dediğimiz iktidar adayları bu soruna yaklaşım tarzlarını açıklamalı, tespit etmeli, kamuoyunu aydınlatmaları gerekiyor. Çünkü bilgiler onlarda daha çok, veriler onlarda daha çok. Bu vesileyle de toplum birazcık rahatlamalı. Çünkü yeter artık diyor. Artık ben insanım diyor, insanca yaşamak istiyorum. Bana değer verilmeli diyor. Onun için de bu e, sağlıktaki oynanan e, suistimallere asla prim verilmemeli. Hepimizin canı kıymetli. Kutsal olan tek bir şey var, o da yaşamaktır ve insanca yaşamaktır. Onun için de burada sağlık önemli bir parametre. Bu e, alanda hükümet oturup da kendine bir çeki düzen vermeli. Bugünkü Sağlık Bakanı da dahil olmak üzere bu arkadaşlarımızın devlet ahlakıyla, etik değerlerle, çünkü kendisi bir akademisyen aynı zamanda ama geçmişte de İstanbul İl Sağlık Müdürü olduğunu unutmamak lazım. Ve nihayetinde bu bir günlük bir hikaye değil, anlık çıkmış olay da değil. Geçmişi on on beş yıllık. Hatta bugün bir kamuoyunda bir tartışma programında dinledim. Ee, Sayın Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu'nun eşi meslektaşımız, ona ulaşan bir bilgi bu tür kirlilikle ilgili ve gereken yapılsın diye soruşturma açılsın diye talimat veriyor Ahmet Davutoğlu. Sayın Ahmet Davutoğlu da kamuoyunu aydınlatmalı. Çünkü bugün bir siyasi aktör aynı zamanda hala bir partinin genel başkanı. Neler oldu, niçin yapıldı, eksik neydi, kimler yaptı? Bunlar hep sorgulanmalı. Çünkü on yıllık bir hikaye az değil bu. Nasıl şu ana kadar örtbas edildi? Bunların hepsinin hesabı verilmeli. Burada onun için başta Sağlık Bakanı da olayı geçiştirmemeli. Bütçe görüşmeleri yapılıyor. Bugün Sağlık Bakanlığı'nın dün yapıldı pardon. Bütçe görüşmelerinde bile sorulara cevap vermek yerine kaçmayı tercih ediyorlar. Çünkü günahkarlar. Bir mevki ve koltukta sorumluluk sahibi olan her insan onun vicdanın azabını çekmeli. Duymalı. Aksi takdirde ne olacak? Dediğim gibi olan insanlarımıza, toplumumuza mal olmakta. Bunun için de e, sözün bittiği yer, muhalefet bu tür konuların üstesine üstesine gitmeli. Türkiye'nin gerçek sorunlarıyla meşgul olmalı ve nihayetinde kendilerini de ifade ederken nasıl çözüm önerilerinin olduğunu paylaşmalı. Bize göre kamu sağlığı olmazsa olmazdır ve yeniden inşa edilmeli. Çünkü kamunun asgari bir standardı vardır. O standartları çağdaş ülkeler yakalamıştır. E, zaten biz de geçmişte yakaladık. Çok şeyleri başardık bu sistemimizde. Bir trahomu, bir veremi, gerçekten salgın olan ekonomik krizin olduğu dönemlerde başardık. Bugün gene başarırız. Geçtiğimiz dönemde o korona krizinde o fedakar meslektaşlarımız da canlarıyla, canları pahasıyla bunu başardılar.
Ama bugün sistem hala kirliliğe müsait. Çünkü sistemde para odaklı. Para her şeydir diyenler para için her şey yapanlardır. Onun için bu zihinsel bir kirlilik yaşıyoruz. Sosyal bir kirlilik yaşıyoruz. Bir travma yaşıyoruz. Onun için de her tarafta bulaşmış para ve eşyanın esiri olduk farkında olmadan. Nihayetinde de e, kirlilik her alanda olduğu gibi sağlıkta da olmaz dememiz gereken bir yerde maalesef yaşanıyor. E, adalet tecelli etmesini beklerken sadece ifade ettiğim gibi bir ikisini günah keçisi ilan etmeyelim.
Evet.
Sistemi sorgulasın ve ya burada da muhalefet hesap sorsun. Gerek gen sorusuyla, gerek kamuoyu aydınlatmasıyla ve gerekse de iktidarında yapacağı çözüm önerileriyle kamuoyunu aydınlatabilmeli. Çünkü iktidar alternatif diyoruz muhalefete. Bu gözle baksınlar olaya. Ve Türkiye'nin sağlık sorunu ciddi anlamda çöktü ve gitmiyor da. Böyle gelmiş, böyle de gitmeyecek. Çağın gerisinde olan bir anlayış gitmez. Belki bir anlık ranttan herkes pastadan payını alsa da, herkes demeyeyim, bir avuç ve o rantın e, pazarlandığını da biliyoruz. O hastaneler zincirleri yurt dışına satıldığını biliyoruz. Birçok se, e, uluslararası anlamda sağlık sektörünün büyük bir kısmı şu anda yabancıların elinde. Bunun için de tehlike büyük. Bu tehlike karşısında herkes aklını başına alsın. Başta da siyasi aktörlere sesleniyoruz. Bu konuları gündemde sıcak tutarak e, ve ülkenin gerçek sorunlarını tartışabilmeleri, bilmeleri gerekli ve çözüm önerilerini önermeleri gerekiyor. Yoksa sadece şikayet etmek, itiraz etmek niyetinde değil, haftanın bir günü görüşmek değil, her gün dinamik bir şekilde toplumun hayatına dokunabilecek ve o hayatın içerisinde de insanlara umutları yeşertebilecek anlayışı, fedakarlığı ve ekip ruhunu aşılamak lazım. Bunlar da ancak çağdaş akılla, ekiple olur ve deli yüreklerle, samimi deli yüreklerle olur. Bu konuda da toplumun bu gözle bakanlara da omuz vermesi gerekiyor. Yoksa anı kurtarı, bananecilik, bencillik işte bu kapıya kadar geliyor. Kimin başına ne geleceğini bilemezsiniz. Tesadüflere yer yok. Bu vesileyle de insanca yaşamak istiyorsak gereken her türlü fedakarlığı, ekibi ve anlayışı önce bizden başlamak üzere değişim ve sonra da başkalarından istemeliyiz. Onun için toplum kendine bir çeki düzen vermesi gerekmekte.
Ee,
Söylenecek çok şeyler var bu konuda sağlık anlamında. Umarım dediğim gibi sağduyu hakim olur ve süreç yine kendi etik değerleri içerisinde yürür diye düşünüyorum ama öyle bir umudum da yok bunlara karşı, yapılanlar karşısında gördükçe.
O zaman e, ülkenin çıkışı için mutlak mutlak bir erken seçimin bir an önce gündeme alınması gerekiyor. Erken seçim koşullarının da oluşması koşuluyla. Çünkü şu anda biz e, tartıştığımız bu olaylar karşısında e, bizi sürükleyecek, bizi yönetecek çözüm odaklı ekibi de tanımak istiyoruz. Çünkü ülkenin buna da ihtiyacı var. Yoksa birilerine kızarak, kinle nefret duyarak aman bu gidersen gitsin de kim gelse gelsin dememeliyiz. Tam tersine bunlar gitsin ama bu, bu işi doğru, dürüst, samimi olan insanlar gelsin diyebilmeliyiz. Böyle bakıp bakmakta fayda var. Yoksa sadece konuşuruz, çekeriz, üç gün yaşarız. Dördüncü günde hiçbir şey olmamış gibi hayata devam edersek yarın başımıza bir daha gelir. Bugün de daha iyi günlerimiz. Öyle bakmamız lazım. Onun için de toplumun yaratacağı bu refleksi, örgütlenmeyi iyi planlamalı. Değişimin kendisinde olduğunu görmeli. Yoksa bugünkü şatafat içerisinde yaşayanlar, sistemden beslenenler niye değişim istesin ki? Değişim isteyecek olan bu toplumun ezilen büyük bir çoğunluğu, yoksul bir kesim. Onun için de yaşamı insanca hak ettiğini düşünebilmeli. Onun için de gereğini yapmalı. Sözün bittiği yerdeyiz. Konuşarak rahatlamak yerine tam tersine aksiyoner deli yürekler olmalıyız. Oturup da bu sorun bizim, biz çözeriz diyebilmeliyiz. Yarınlar bizim, umutla bakabilmeliyiz. Ve bunlar hepsi de aşılabilir diye düşünmeliyiz. Yapanın da yanına kar kalmamak koşuluyla. Yoksa aman devri sabık yaratmayalım. Bunlar bir şey olmasın, kem kim gerginlik olmasın. Bir zihniyeti de doğru bir zihniyet değil.
Evet.
Herkes kendine bir çeki düzen vermeli. Devletin temel kavramı adalettir. Adaletin en iyi şekilde işlemesi gerekiyor ki hepimiz kendimize bir çeki düzen verip süreç içerisinde geriye kalan ömrümüzü doya doya insanca yaşayabilmeliyiz. Bu ülkede hayal kurabilmeliyiz. Onun için sağlıkta yarın bir yere gittiğimizde başımıza ne gelir korkusu yerine ya benim bir sorunum var, sağlık sorunum. Ben şu hastaneye rahatlıkla gidebilmeliyim, o şeyi hissedebilmeliyim. Bunu da yeniden bu güveni aşılamak lazım. Burada özel sektöre de kamuya da büyük görevler düşüyor. Çünkü sağlık sisteminin içerisinde hem kamunun başta hastaneler düzeyinde hem aynı zamanda da e, üniversite hastanelerini çökerttiler bilerek özel sektörün önünü açtılar. Çünkü ranta dönüştü. Dediğim gibi bir ruhsat rantı var ki alabildiğine e, şu anda bütçedeki ayrılan paylara bakın. S G K'daki aktarılan paylara bakın. Özel sektöre milyarlarca liralar çok aktarılıyor. Onun için de bu sistem, bu oyun bozulmalı. Özel sektör kendine güveniyorsa hizmetini verir, hem parasının karşılığını alır. Ancak kamu sağlığı deyince burada herkesin durması lazım.
Kamu sağlığı hepimizi ilgilendirir. Hem toplumsal yönü, hem birey yönü, hem de e, yaşam koşulları içerisinde bir bütüncül bir anlayışla bakmakta fayda var. Sağlığın finansmanı, aktöriyel dengesini ciddi anlamda dinamik bir şekilde çağdaş düzeye çıkartılabilmeli. Düşünün, bir sağlıkta aktarılan paya bakın. Buradaki bütçedeki personel giden haricin dışındaki ne aktarılıyor? Bu kafa yapısıyla olmayacağını da görmeliyiz. Çünkü bu iktidar bir günlük iktidar değil, yirmi üç yıldır iktidar. yirmi üç yıllık iktidar geçmişin yüz yılına bedel. Çünkü zaman o kadar dinamik ve e, aktif ki onun için hızla bu yirmi üç yıllık yüz yıllık bir zaman dilimi içerisinde algılanmalı. Toplumda nereden nereye geldiğini görmeli. Bu anlamda da kendine bir çeki düzen vermeli. İnancını pekiştirmeli ve bu işin başarılacağına kendisi inanmalı. Ama değişecek onun önce kendisi, başkaları değil. Çünkü e, işin ehillerine verecek. Seçim niye umuttur diyoruz? Seçim bir tercihtir. Seçim bir duygusal bir partizanlık değil. Yıllardır kimlik siyaseti üzerine sağcı solcu diye anlatıldı. Hala da bir anlayış hakim kılınmak isteniyor. E, merkez sağ. Ya yetmiş yıldır merkez sağ yönetiyor. Bu anlayış yönetiyor. Halbuki ülkenin ihtiyacı olan çok basit. Çağdaş kafalara ihtiyaç var. Çağdaş akıllara, ekibe ihtiyaç var. Onun için de Cumhuriyet'in ve demokrasinin kıymetini çok iyi bilmeliyiz. Her geçen gün aramak istemiyorsak çıkışımızın da umudumuzun da adresi bu olmalı. Zihinlerde olmalı. İşini ehli ellerine vermek zorundayız. Samimi, fedakar, yürekli insanları baş tacı etmeliyiz. Yoksa bizdendir, bendendir dersen, küçük hesapların peşinden koşarsan başına bunlar gelir. Kaderinde bu olur. Onun için sözün bittiği yerdeyiz. Konuşacak sağlık anlamında e, çalışan personel de çok mutsuz. Bugün kamudaki aile hekim sistemine bir bakın. Ne ödüğü belirsiz. Çalışan arkadaşlarımız var, hekim meslektaşlarımız. Ya ne yapıyorsun mesleğini icra ederken? Mutlu musun? Hayır. Klasik güncel e, polemi, şey, klasik prosedürü tamamlamakla meşguller. Her geçen günde özlük hakları yok edilmekte. Bugün kamudaki çalışan grev halindeler. Üç gün kendileri Aile Hekimleri Birliği, sonra Türk Tabipler Birliği bu kararı aldı. Aslında dinamik bir çağdaş bir ülkede Türk Tabipler Birliği'nin deneyiminden, tecrübesinden faydalanılmalı. Katılımcı demokrasi olmalı ama bu iradenin böyle bir derdi de yok. Böyle bir niyeti de yok. Onun için de e, böyle gelmiş, böyle gitmeyecek. Burada e, sivil toplum örgütleri zaten kısmen de olsa üzerine düşeni yapıyor. Bundan sonra da halkın üzerine düşeni yapmalı. Seçim için yapacağımız tek unsur var. Sağlıklı bir tercih yapabilmek, işin samimi insanlara omuz verebilmek. Yoksa e, gitmeyecek, gitmeyecek.
Evet, konuşacak çok şeyler var sağlıkta.
Evet. E, teşekkür ediyoruz yayın için.
Ee,
E, bilgilendirdiniz. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
evet, sözün bittiği yer aslında. Ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için. Nihayetinde toplumun aydınlanmasında, bilinçlenmesinde bir katkınız varsa ne mutluyuz diyoruz. Burada da toplum kendisiyle her zaman ifade ettiğimiz gibi değişecek olan aktör sensin. Kendine çeki düzen ver, aklını başına al. Bu hayat senin ve insanca yaşamak istiyorsan bu ülkede hepimize yeter olduğunun bilincine varmamız lazım. Çünkü Türkiye'nin sorunu sadece sağlık değil. Evet, sağlık da bir bütüncül ve nihayetinde akıllı olup yan yana bir arada yaşamasını arzu etmeliyiz. Ve ilkeler ve değerler ölçeğinde aksiyoner aktörlerle omuz omuza vermeliyiz ki bu sorunları çözelim. Çözülür de. Onun için umutsuzluğa, karamsarlığa asla yer yok. Yarınlar bizim, umutlar bizim. Sessizlerin umudu olabilmek lazım. Onun için de o çoğunluk e, inanıyorum ki gereğini yapar. Halkın iradesine güveniyorum. Hızla çağdaş demokrasinin e, öncülüğünde buluşacak. Çünkü yaşayarak öğrendi. Bu anlamda da seçimde bu anlayışla e, yola devam edecektir. Umutlarımız canlı. Türkiye'nin şu anda e, yüzde altmışı böyle bir dinamik yapıya sahip. E, onun için bunlar benim için pozitif şeyler, olumlu şeyler. Ben umudumu hiçbir zaman yitirmedim. Ben size tekrar teşekkür ediyorum. Selam olsun Cumhuriyet Sevdalısı Deli Yürekleri diyorum. Sağlıkla kalın, dostça kalın.